Merhaba arkadaşlar, bugün size bir duyuru yapacağım. Bu duyuru kanala video gelmesiyle ilgili. Şimdi bildiğiniz gibi okullar açılıyor. Ve pazartesi günü 7 Eylül'de benim okullarım açılıyor. Okulum açılınca da yani her hafta her gün okula gidiyorum zaten. İşte her gün okula gidiyorum. O yüzden de hafta içleri video çekemem. O yüzden hafta içleri video gelmeyecek. Hafta sonları video gelecek artık. Hafta sonları da tüm hafta sonları değil yani. Tüm hafta sonları cumartesi pazar gelmeyecek. Yani kanala çok video gelmeyecek. Onu söylemek istedim. Hafta sonları gelecek sadece. Yani onu söylemek istedim yani. Çünkü okullarım var. O yüzden de işte sadece hafta sonları video çekeceğim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.